Yok bizde tüketim toplumunda doların düşmesini beklemek aptallık olur birazcık ya.
Her gün camiye gidip geliyorum, ikide bir dolar değişiyor.
Bence erken seçim olmamalı.
O seçimlere biz girmiyoruz. Ne zaman ki biri der ki biz Allah'ın şeriatı kanunu partisini kuruyoruz, biz de o şahsın peşinden gideriz.
Bu hafta itibariyle dolar 35 TL'yi geçti. Bundan sonra doların yönü ne olur? Düşme ihtimali var mı yoksa yükselmeye devam eder mi?
Yükselir. Yükselir. Bu üretim yok bizde. Tüketim toplumunda doların düşmesini beklemek aptallık olur birazcık ya. Her şeyimizi dışarıdan alıyoruz. Eskiden çiftçimiz vardı, şimdi çiftçimiz kalmadı. Sanayicimiz bitti. Belirli birkaç kuruluşun haricinde küçük esnaf bitti. Yani nasıl doları bekleriz ki düşsün? Aslında bence şu anda benim kendi şahsi fikrim dolar daha yüksek. Ama tutuyorlar. Yani şu anda dolar 40'ların üstünde. Gerçek dolar aslında tutuyorlar. Ama düşmesi mümkün değil, düşmez.
2025'te bir ekonomik iyileşme olur mu yoksa zor mu görünüyor?
Zor, çok zor. Nasıl görünecek zor, çok zor. Bizler biz çekiyoruz acısını, üsttekiler görmüyor ama çok zor. Mümkün değil yani, çok zor. Önce yani bir kendimize silkelenip kendimize gelmemiz lazım. Şey diyorlar ya hani tasarruf, tasarruf, tasarruf. Hep tasarrufu alt kesimden bekliyor, çalışandan, emekliden, işçiden. Ama önce yukarıdakilerin bir tasarruf yapması lazım. Üretime ağırlık verilmesi lazım. Üretime ağırlık verilmediği sürece hiçbir şekilde hiçbir şey düzelmez. Biz çünkü dışa bağımlı yaşıyoruz. Şu anda dışa bağımlıyız. Dışa bağımlı olduğun zaman nasıl olur ki ülke?
Ki Suriye'den gelenlerin durumu ne olacak? Onlar geri gider mi yoksa gitmeleri biraz zor mu?
Gitmezler. Gitmezler. Gitse bile çok az bir kesimi gider. Yani orada, burada belki kendine tutunamayıp da orada biraz az da olsa bir toprağı ya da ne bileyim evi barkı olan belki gider. O da bir süre sonra oranın ne olacağı zaten belli değil. Şu anda muhalifler ele geçirdi ama parçalandı, ne olacak? Belirsizlik var, ne olacak? Yani ben çok iyi olacağını düşünmüyorum. Paramparça olacak. Yani biz orada da çok iyi şeyler olmayacak yani. Şu anda seviniyor bazıları ama hiç öyle sevindiği gibi değil. O insanlar tekrar gelecek ve burada gitmez, ne eksin ki? Paraları var. Hastanede öncelikleri var, bankada öncelikleri var, okullarda hepsinin elinde Ziraat Bankası, ben görüyorum Ziraat Bankası kartları çırt çırt harcıyorlar. Niye gitsin ki? Önce bizden, Türk vatandaşından önce bizde Suriye vatandaşı daha öncelikli. Adam öyle bir önceliği varken bırakıp gider mi? Ben de olsam ben de gitmem ya.
Sizce erken seçim olur mu olmalı mı?
Acilen olmalı. Olmalı. Bu iktidarla daha fazla gitmemeli bence. Gitmemeli çünkü hem dış politika hem iç Çok kötü günler bekliyor bizi yani. Olmalı. Bir şekilde olmalı. Ama yaparlar mı yapmazlar mı? Yapmazlar gibime geliyor. Artık bilmiyorum.
Çünkü zamanında olursa bir kez Sayın Erdoğan aday olamıyor.
O olamıyor, aday olamıyor ama o bir şekilde gene kılıfını uyduracak. Şeyde DEM'le anlaşmaya çalışıyor. Anayasada bir ufak bir oynamalar yapacaklar. Bir değişiklik yapacak, gene olacak. O bırakmayı düşünmüyor.
Bir aile hayatında sizce bir eşte olması gereken öncelikli özellik ne olmalı diye sormak istiyorum.
Anlayış. İki tarafın da birbirini anlaması. İyiden, kötüden, yokluktan, varlıktan birbirini anlaması lazım. Eğer anlayamıyorsa o iş olmaz. Yani biraz empati, karşılıklı empati, iyilik, iyilik sadece anlayış, başka bir şey yok. Ben demeyecek, ben dediğin zaman işte böyle oluyor. Ben dediğim bu siyaset içinde geçerli, evlilik içinde geçerli. Herkes benim olsun, benim olsun. Yok arkadaş, bizim olsun. Bizim olsun. Bizim oluşmayı dediğimiz zaman her şey çözülür. Ama hep bana, hep bana, hep bana oldu mu olmuyor işte. Birileri böyle sürünüyor, birileri şey gibi yanıyor. Evlilikte öyle. Hep ben üstte olayım, hep ben üstteyim. Hayır efendim, dengede olacaksın. O onu idare edecek, o onu idare edecek. Bu şekilde yürür. Bu hayatın genelinde var yani.
Dolar bu hafta itibariyle 35 TL'yi geçti. Bundan sonra ne olur? Dolar yükselir mi yoksa geri düşer mi?
Ben her gün camiye gidip geliyorum. İkide bir dolar değişiyor. Biz istiyoruz dolar düşsün, euro düşsün, yani altın düşsün, millet bir refaha kavuşsun. Yani ben doları kalkmasını istiyorum. Keşke dolar bizim hayatımızda olmasaydı.
2025'te bir ekonomik iyileşme bekliyor musun yoksa zor mu?
Beklemek istiyorum, inşallah olur diye düşünüyorum. Yani bakanlar konuşuyor, inşallah iyi olur. İnşallah biz onu istiyoruz. Temennimiz odur.
Suriye'den gelenlerin durumu ne olacak? Özellikle Türkiye'ye.
İnşallah Teala gitmeye çalışıyorlar, şu anda gidiyorlar.
Geri giderler mi yoksa zor mu?
Tabii mesela diyelim ki o yakın olanları gidiyorlar. Buradakiler de 5-6 aya kadar, bir seneye kadar hepsi gider. Kendi vatanı kadar güzel bir şey yoktur. İnşallah giderler. Bu Esad gitti, Allah belasını versin. Türkiye'de onlara yardım edecek. Biz hepimiz kardeşlik, bu dünyada yaşıyoruz. Yani ne olacak ha? Bize 13 sene biz ekmeğimizi paylaştık. Ne oldu da? Bir eksiklik mi oldu bizde? Ne olacak? Yarın bizim de başımıza gelecek. İyi oldu yani Esad gitti, iyi oldu.
Bir vatandaş olarak ne düşünüyorsun? Erken seçim olur mu olmalı mı?
Seçim olmaz. Mümkün değil. Mümkün değil. Yani Sayın Tayyip Erdoğan konuştu. Erken seçim şu anda hiç gündemimizde yoktu. İnanmıyorum. Ve olmasın da erken seçim olsa yine ekonomi allak bullak olur.
Sayın Erdoğan ne yapar? Bırakır mı artık siyaseti yoksa devam eder mi yine?
Zannetmem. Mümkün değil.
Devam eder diyorsun.
Devam eder. Bırakmaz. Tayyip Erdoğan'dır, yıllarca ona oy verdim ama şu anda yani bilmiyorum yani. Yani Allah sonu hayretsin. Yine de bak iyi bir liderdir. Yani Türkiye'yi düşünüyor ama ekonomik almış başını gidiyor.
Malum dolar bu hafta itibariyle 35 TL'yi geçti.
Evet.
Sizce bundan sonra ne olur? Düşme ihtimali var mı yoksa yükselmeye devam eder mi?
Ülkemiz çok karışık. Her an her şey olabilir.
Çok istikrarlı bir ekonomide gitmediğimiz için yani düşebilir, yükselebilir. Ekonomi profesörü değiliz, profesörler bile çözemiyorlar bunu. Bizim çözmemiz çok zor zaten.
2025'te bir ekonomik iyileşme olabilir mi yoksa zor mu görünür?
İnşallah umudumuz o yönde. Düzelmesi dua ediyoruz. Millet olarak bizim tek dileğimiz, duamız zaten ekonomimizin düzelmesi ve Türkiye'nin bağımsız bir şekilde hani bağlarından kopması ve kendi ekonomik özgürlüğüne kavuşursa biz zaten müreffeh bir ülke olabiliriz. En çok da çiftçilikte sorun yaşıyoruz. Çiftçilikte yaşadığımız sorunlar yüzünden zaten bu hal yasası ve bununla ilgili bir sürü mevzuat yüzünden şu an ülkede bazı şeyler düzeltilemiyor. Keşke bunlar birazcık daha ön planda tutulsa ama umudumuz önümüzdeki yıl inşallah olacak diye düşünüyorum.
An itibariyle Suriye'den gelenlerin durumu merak ediliyor. Suriye'den gelenler ne olur? Geri gider mi yoksa gitmeleri biraz zor mu?
Biz millet olarak aslında gitmelerini istiyoruz. Bugüne kadar tamam dardalardı, zordalardı, bir sıkıntı içerisindelerdi. Ama artık bir şekilde ülkelerine gidip ülkelerini kalkındırmak için onların da ellerinden geleni yapması gerekiyor. Biz millet olarak çünkü vakti zamanında birçok savaştan çıktık. Bize de yani gül dünyası sunulmadı. Herkes, her millet bu zorlukları yaşıyor. Onlar da dönüp ülkelerini bir şekilde toparlamalı bence. Genel kanaatim dönmesi, herkes yurdunda olmalı.
Sizce erken seçim olur mu veya olmalı mı? Neler diyeceksiniz?
Bence erken seçim olmamalı. Erken seçim, her seçim ülkeye bir yüktür. Bir yük daha yüklenmesin ülkemize. Dileğim o. Bir yük daha yüklenmesin. Gerekli mi, gerekli, gereksiz mi onu bilemem, tartışılır. Ama ben ülkeme bir yük daha getirilmesini istemem. Çünkü çok büyük paralar dönüyor seçimlerde. Oraya harcanacak paraların ülkeme harcanması taraftarıyım. Erken seçimin bir önemi yok. Çünkü insanlar erken seçim istedikçe hani değişmeyecek yönetim. Yönetim değişmeyecek. Durumuna göre, o günkü konjektüre göre değişir. Mevzuatın ne olduğu, nerelere gittiği. Ama erken seçimle hani bir şeylerin çözüleceğini sanmıyorum. Ülkeme yük gelmesini istemiyorum ben.
Olası erken seçimde kime şans veriyorsunuz? İktidar mı, muhalefet mi?
İktidarın yine göğüsleyeceğini düşünüyorum. Çünkü muhalefet doğru düzgün muhalefet yapmadığı için, düzgün bir muhalefet olmadığı için iktidar hep iktidarda kalacak. Gerçekten muhalif olsalardı belki bazı şeylerin de önü açılabilirdi, değiştirilebilirdi. Ülkede giden yanlış şeyler düzeltilebilirdi. Yani birçok şeyden şikayet ediyoruz ama şikayet ettiğimiz konuların yanında gerçek bir muhalefetle iktidara bence yeteri kadar bazı şeyler değiştirilmek için elinden gelen yapılmıyor.
Bir aile hayatında bir eşte olması gereken öncelikli özellik sizce ne olmalı?
Yani sevgi, saygı ve karşılıklı anlayış.
Maddiyat.
Maddiyat tabii ki önemli ama yani maddiyatın çok bence bir önemi yok. Sevgi, saygı, anlayış bunların hepsinden üstünden gelecektir bence.
Bu hafta itibariyle dolar 35 TL'yi geçti. Bundan sonra doların yönü ne olur? İlerler mi yoksa düşüş bekliyor musunuz? Ne diyeceksiniz?
Vallahi abi ilerler düşer bizi alakadar etmiyor. Yani bizi alakadar eden Müslümanların durumudur.
Yani o dolardı, dövizdi bizi çok alakadar eden bir durumlar değil. Biz onlarla çok fazla ilgilenmiyoruz yani açıkçası öyle söyleyeyim. İster düşer, ister çıkar.
2025'te bir ekonomik iyileşme olur mu yoksa zor mu görünüyor?
Vallahi abi hiçbir şekilde bir düzen sağlanacağını ben düşünmüyorum. Yok, beklemiyorum abi. Düzelmeyecek de yani. Ne olursa olsun hiçbir şekilde düzelmeyecek. Bu da bir şeydir yani şöyle söyleyeyim. Yani Allah Azze ve Celle'nin bu topluma, bu kavme bir cezasıdır. Öyle söyleyeyim sana.
Ki Suriye'den gelenler özellikle ne yapar? Türkiye çünkü sayıları milyonlarla ifade edilen insanlardan bahsediliyor. O insanlar geri gider mi yoksa gitmeleri biraz zor mu?
Gitseler de orada ne yapacaklar? Yapacak bir şeyleri de yok. Çünkü orası şöyle söyleyeyim şu an şey gibi. Yani bir başsız kaldı yani.
Belirsizlik mi var?
Aynen bir belirsizlik var ama yani gelen gelir, giden gider.
Erken seçim olur mu? Olmalı mı? Neler diyeceksiniz?
Vallahi abi biz onlardan beriyiz. O seçimlere biz girmiyoruz. Ne zaman ki biri der ki biz Allah'ın şeriatı kanunu partisini kuruyoruz, biz de o şahsın peşinden gideriz. Ama bunlar kendi hevalarına, isteklerine göre kanun ve düzen yaptıkları için bu Allah'ın şeriatı, Allah'ın düzeni, nizamı olmadığı için biz onlardan beriyiz. Onların bizi seçimleri bizi alakadar etmiyor. Ama bir Müslüman, bir gerçek bir Müslüman mümin çıkarsa der ki ben de şeriat partisini kuruyorum. Biz de peşinden gideriz Allah'ın izniyle.
Bir eşte olması gereken öncelikli özellik sizce nedir? Ne olmalı?
Takvadır abi. Takvadır. Yani Allah'a karşı onun sorumluluklarıdır. Ailesine karşı olan sorumluluklardır. Yani bir kadın takvalıysa zaten o evde huzur vardır. Ki koca da ona keza aynı şekilde takvalıysa o evde zaten huzur da olur, bereket de olur. Ama onun dışında bunlar yoksa, takvalı bir kadın değilse o evde zaten huzur olmaz, bereket de olmaz yani çok fazla.
Evet değerli izleyiciler, Avcılarda sorduğumuz bu sorular sonrasında aldığımız cevaplar bu şekildeydi diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.